Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere ekran görüntüsü almayı göstereceğim. Milli İşletim Sistemi Pardus'u anlattığım kanalıma destek olmak için abone olmayı ve bildirim ziline tıklamayı unutmayın. Öncelikle programımızı yükleyelim. Synaptic paket yöneticisini açıyorum. Kullanacağımız programın adı Spectacle. Bunu aratıyorum. Arkadaşlar, daha önce ben bu programı yüklediğim için tikli olarak görünecek. K D E Spectacle. Sizler fare sağ tuş seçeneklerinden kurulum için işaretle ve sonra da uygulama butonuna tıklayarak kurabilirsiniz. Ben şimdi burada yeniden kurulum için işaretleyip uygulama butonuna basıyorum. Evet, bu şekilde kolayca kurabilirsiniz. Şimdi işimiz bitti. Synaptic'i kapatıyorum. Şimdi de programı açalım. Programda yakalama kipinde bölge seçme ayarı var. Ekran görüntüsünde görüntüsünü alacağımız bölgenin seçim türünü belirleyebiliyoruz. Gecikme ayarı kısmında tıklama ile başlatabilirsiniz ya da belli bir süre verebilirsiniz. Ben genelde tıklama ile ayarını kullanıyorum. Ekran görüntüsünü al butonu ile ekran resmini alma başlatılır. Bunu da birazdan uygulamalı olarak göstereceğim. Ön ayarlar kısmına bakalım. Burada arkadaşlar kaydetme bölümünde ekran görüntüsünün varsayılan olarak nereye kaydedildiğini ayarlayabiliyoruz. Aşağıda dosya adının otomatik olarak ne verileceği ve dosya tipi ayarı var. Dosya adına bakın, yıl, ay, gün, saat, dakika ve saniye olarak kaydediyor. Dosya uzantısını da burada siz kendiniz en çok hangi uzantıyı kullanıyorsanız onu seçebilirsiniz. Ben genelde JPEG olarak ayarlıyorum. Şimdi birkaç uygulama yapalım. İlk önce tam ekran görüntüsü alayım. Bunun için tam ekranı seçiyorum. Yeni ekran görüntüsü al butonuna tıklıyorum. Daha sonra fare sol butonuna bir defa tıklıyorum. Sonra kaydet butonuna tıklıyorum. Ekran görüntüsünü bu şekilde otomatik olarak resimler klasörüne kaydetmiş olduk. Resimler klasörüne bakalım. Bakın burada en sağda kaydettiğimiz görüntü var. Burayı bir temizleyeyim. Kullanmayacağımız dosyaları çöp kutusuna atıyorum. Yaptığımız işlemi tekrarlıyorum. Yeni ekran görüntüsü al butonuna tıklıyorum. Sonra fare sol butonuna tıklıyorum. Ekran görüntüsünü aldı ama daha dosyayı oluşturmadı. Bakın. Kaydet butonuna şimdi basıyorum.
Bakın şimdi ekran görüntüsünü JPEG uzantılı resim dosyası olarak kaydettik. Şimdi çalıştırdığımız programların pencere kaydını almaya geçelim. Etkin pencereyi seçiyorum. Pencere başlık ve kenarları dahil et varsayılan olarak seçimde geldi. Ekran görüntüsü al butonuna tıkladım. Fare sol butonu ve ardından kaydet. Etkin pencereyi kaydettik. İmleç altındaki pencere için örnek yapalım. Bunun için başka bir program daha açalım. Mesela paket kurucusu olsun. Yakalama kipini imleç altındaki pencere olarak seçiyorum. Ekran görüntüsü al butonuna tıkladım. İmleç resimler penceresindeyken fare sol butonuna bir defa tıklıyorum. Sonra kaydet butonuna tıklıyorum. Gördüğünüz gibi pencere görüntüsünü aldık. Şimdi diğer pencere görüntüsünü alıyorum. Aynı işlemleri tekrarlıyorum arkadaşlar. Bakın burada görüntü dosyası oluştu. Şimdi belli bir alan için dikdörtgen bölgeyi seçiyorum. Tıklama ile ayarı aynen kalıyor. Yeni ekran görüntüsü al butonuna tıkladım. Ekranda masa üstünde fare sol tuşuna bir defa tıkladım. Bakın açıklama geldi. Şimdi fare sol tuşuna basılı tutarak bir alan seçiyorum. Fare sol tuşunu bıraktım. İmleci seçili alana getirdim. Klavyeden Enter tuşuna bastım. Bölgeyi aldı. Şimdi kaydet butonuna basıyorum. Bakın seçili alan görüntü resim dosyamız oluştu. Mesela aynı görüntüyü genel ayarları değiştirmeden farklı kaydedebilirsiniz. Mesela TIFF olarak kaydedelim. Uzantısını TIFF olarak değiştiriyorum. Gördüğünüz gibi TIFF resim dosyamız oluştu. Özelliklerine bakalım. Evet, uzantısı TIFF. Şimdi de açmaya deneyelim. Evet, resim dosyamızı rahatlıkla açabiliyoruz. Görüntüyü panoya kopyalayarak başka bir görüntü işleme programına ekran görüntüsünü aktarabilirsiniz. Panoya kopyala butonuna basıyorum. Ekran görüntüsü panoya kopyalandı. Şimdi de Pinta programını açalım.
Pinta programında yapıştır işlemi yapacağım. Bakın, yapıştır işlemi yaptığımda seçtiğimiz ekran görüntüsü alanı otomatik olarak aktarıldı. Bunun haricinde programın diğer ayarlarını kendiniz inceleyerek kullanabilirsiniz. Görmeniz için hızlıca bir göz atıyorum. Evet arkadaşlar, genel olarak ekran görüntüsü alma ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıklı ve mutlu kalınız.